Kaza. Şirket yeni hey gidi hey gidi hey hey gidi. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Oradan yayınımın sesi bana gelmesin. Kapatın sesini. Yayın sesini açmışlar ya. Bak hala ses geliyor. Kapatın abi, dalga mı geçsiz ya? Abi bunun için işte kendi evime gitmek istiyorum bir an önce. Arabam yapılsın da gideyim. Vallahi billahi ya ben yalnız yaşamaya alışmışım ben. Yapamam, yapamam. Ya sosyal medyayı bırakmam lazım tamamen. Vallahi. Ya sosyal medyayı bırakmam lazım ya da gidip kendi evime ben bir evde böyle yalnız başıma kalmam lazım. Miro teşekkür ederim. Dışarıda insanlarla yan yanayken video çekemiyorum. Yayın yapamıyorum. Öyle bir şeyim yok yani. Kalabalığı sevmiyorum. Kalabalıkta ben ağzımı bile açmıyorum. Başıma ağrılar girdi. Ay kurban olasınız o Kabe fotoğrafına. O kurban amına kurban abi Kabe fotoğrafı inşallah. Ne mahşemini ne mahşlerte. Ay. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Hadi bakalım.
Ne var halimde abicim, memnunum ben halimden. Size ne ya? Gidip gelip ne oluyor ne oluyor? Size ne kardeşim, ben memnunsam ne oluyor size? Ben anlamadım yani. Vücut benim vücudum, size ne oluyor? Başım ağrıdı girdi. Bunu en sonda yapayım bence. Arkadaşlar evet çok güzelim. Çok güzel de fiziğim var. Çok kilolu duruyor olabilirim. Şu anki kilom 74. Tamam mı? Bir 65'e kadar inebilirim. Kilomdan gayet memnunum. Kilomu seviyorum. Kendimi seviyorum. Kendi vücudumu seviyorum. Böyle olmak istediğim için şu an böyleyim. Anladınız mı? Vücut benim vücudum. Hiç kimseyi alakadar etmez. Tamam mı? Çocuğun olmayacak. Çocuğu olanları da görüyoruz. Her doğuran demek ki anne olamıyormuş. Yani ben de çocuk <laughs> doğursam bile, anladınız mı? Anne olacağım diye bir şey yok. Nasıl ki her çocuk doğuran anne olamıyorsa aynı şekilde ben doğursam ne, doğurmasam ne yani.
Kaldı ki ben kendime bakamıyorum. Bir de kalkıp şey mi yapacağım? Çocuğa mı bakacağım? Abi istemiyorum. Allah Allah. Siz evlenin, siz çocuk doğurun. Ben istemiyorum. Öyle bir hayalim yok. Şu an yok, kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Benim anne olma gibi bir hayalim yok. Çocuk mocuk bakamam ben. Kendime bakamıyorum. Hele böyle kötü bir zamanda kalkıp böyle iğrenç insanların içinde ben o çocuğu nasıl yetiştireceğim? Vallahi ben o çocuğu nasıl koruyacağım yani? Siz doğurun anam, siz doğurun. Amcadan mı, anneden mi, babadan mı? Kimden koruyacağım? Bu zamanda hani görüyoruz ya haberlerde her şeyi. Ne malum benim başıma böyle bir şey gelmeyecek. Bunun garantisini verebilir misiniz bana? Veremezsiniz. Ondan dolayı kimse kusura bakmasın, ben hiç yapamam yani. Zaten hayatımda bu kadar problemim, sıkıntım var, bir de üstüne bunu mu şey yapacağım? Yok aşkım, kaynak değil saçlarım. Kendi saçım. Biz kocamızı kimden koruyalım? <laughs> Vallahi aşkım kusura bakma. Koca senden başkasına gidiyorsa demek ki sen kocayı tutabilecek şeye sahip değilsin.